Merhaba dostlar. ChatGPT ücretli olan bir özelliğini daha ücretsiz yaptı. Bunlar G P T'ler arkadaşlar. Bunlara kısaca bakacak olursak zaten ChatGPT'ye bir giriş yaptığınızda sizi bu konuda uyarıyor. Yani yeni özelliğimiz açılmıştır diye. Bu daha önceden ücretli üyelere sunulan bir özellikti. G P T'leri keşfet burada var arkadaşlar. Girdiğinizde bunlardan da şöyle nasıl olduğunu kısaca bahsedecek olursak özelleştirme diyebiliriz arkadaşlar. Diyelim ki bir Türkiye G P T'si oluşturdunuz. Siz o G P T'yi kullanarak bir prompt verdiğinizde, bir emir verdiğinizde onu Türkiye'den arattıracağını, Türkiye üzerine sorulan bir soru olacağını anlıyor. Tabii, e, oluşturma kısmını hala da ücretli üyeliklere sağlıyor. Burada oluştur dediğinizde ücretli üyeliğiniz varsa bunları çok basitçe oluşturabilirsiniz. Bir herhangi bir kodlama özelliği falan filan yeteneği, yani bilgisi istemiyor. Ayrıyeten bu oluşturma kısmında kendi veri tabanınızı da hazırlayabiliyorsunuz. Yani kendi belgelerinizi yükleyip aramasını istediğinizde ilk baş o belgeler içinde aratma yapıp ona göre size cevaplar veriyor arkadaşlar. Bu özelliği de çok güzel. Tabii daha o hala da, e, ücretli üyelikler için. Buradaki bizim kullanabileceğimiz ücretsiz üyeliklerin kullanabileceği hazırlanmış diğer kişilerin tarafından hazırlanmış olanlar burada işinize yarayabilecek. Burada data analist diyor. Misal veri analisti üzerine sorularınızı burada sorduğunuzda daha, e, hızlı cevaplar almanız, daha düzgün cevaplar almanız olası olabilir arkadaşlar. Yani diyor ki burada bir şey yazılıyorsa ChatGPT, demek ki adam veri analizi üzerine bana bir soru soruyor. Ona göre aramalar yapıyor. Şurada, e, resim üzerine var. Resim hala da buna sohbete başla diye, diyebiliyorsunuz. Ancak resmi hala da Plus, yani ücretli üyeliklere sağlıyor. Onun için bir resim oluşturmuyor arkadaşlar. Sonra Canva'nın var. Mesela Canva'nın kendi sitesinde yapay zeka desteğini ücretsiz abonelerde kullanabiliyor. Ancak burada hata veriyor. Kullanamıyorsunuz. Yani yine herhalde ücretsiz abonelikle buraya giriş yaptığımız için zannedersem. Ancak bu, e, G P T'ler sizin işlerinizi kolaylaştırabilecek seçenekler sunuyor arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.